Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle önümüzde görmüş olduğunuz bir yazıcıyı inceleyeceğiz. Aslında yazıcıdan ziyade yazıcılar için hangi filamenti tercih etmeliyiz? Daha çok bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bu yazıcının modeli, kesinlikle görmüşsünüzdür bu yazıcıyı. Creality markasının Ender üç Pro modeli. Ben bu yazıcıyı yeni aldım. Ee, şu an piyasa değeri yaklaşık bin dokuz yüz iki bin bu civarlarda değişiyor sıfır ürünü. İkinci el almak isterseniz de bin altı yüz bin beş yüz bu civarlarda bulabiliyorsunuz. Ben aldığımda yanlarında da birçok filament aldım. Şu an üzerinde takılı olan bir filamentimiz var. Hemen onu göstermek istiyorum. Şu an üzerinde takılı olan filament şöyle gördüğünüz gibi bir yetmiş beş ve P L A bir filament. Siyah renkli P L A filamentimiz. Ben genellikle P L A'yı kullandım. P L A'nın basımı daha kolay olduğu için. Hemen şöyle bir tane daha filamentimiz var. Bu da beyaz renkli bir A B S filament. Esun markasının filamentleri. Son olarak da şöyle bir filamentimiz var. Bu filamenti daha hatta hiç, hiç açmadım. E, petg filament denilen filamentten, yani biraz şeffaf olan bir filament. Tam şeffaf olmamakla birlikte. Ve son olarak da benim projelerimde kullanmaktan keyif alacağını düşündüğüm bir filament var. Fosforlu bir filament bu. Gerçekten kullanması çok zevkli. Projelerinize ciddi anlamda renk katan bir filament. Ayrıca basımını vesaire de beğendim. Ben biraz bastım zaten. Biraz açtım bunu, kullandım. Ben bunu F K üç D filamentten aldım. Açıklama linkini bırakırım. Araştırdım ve en uygun fiyatlı bu sitedeydi. Ee, siteden aldım. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Yanında da sağ olsunlar şöyle bir tane numune göndermişler. Bayağı bu da güzel yani. Güzel baskılar çıkar hani. Öyle çok az bir şey değil. Bu ikisinin de fiyatı yaklaşık olarak yüz elli T L civarı bir şeydi. bir kilogram filament. Yanında da biraz hediye göndermişler. Şöyle gördüğünüz gibi açıklama linkini bırakırım. Oradan almak isterseniz alabilirsiniz. Nasıl çalışıyor bu? İlk olarak ışıkta biraz bekletmeniz gerekiyor. Bakın şu anda ben ışıkta bekletiyorum. Işıkta biraz bekletiyorum. Şu an zaten ışık var. Hemen ışığa yaklaştırıyorum biraz. Şu anda şarj oluyor diyebilirim aslında. Gün ışığında daha çok verimli hale geliyor. Şu anda mesela ben biraz ışıkta tuttum. Hemen ışığı da kapatayım. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde ışıkta tuttuğunuzda yeşil yeşil parlıyor. Yani fosforlu filament. Bakın ışığı tutmadığım yerler nasıl? Tekrar bir ışık tutuyorum şu anda. Şarj ediyorum. Yani ışıkta bir süre beklettikten sonra bu ışığı, ışığı absorbe ediyor ve daha sonrasında ışığı kapattığınızda bakın gördüğünüz gibi bu şekilde ışığı yayabiliyor. Bakın az önce yaptığım yer de hala yeşil. Çok kısa bir sürede bu şekilde hal alabiliyor. Açıkçası benim en çok beğendiğim filament fosforlu filamentti. Çünkü kullanması gerçekten keyifli. Basım süreleri, basım hızlarına gelecek olursak zaten P L A, A B S, hani bu türlerden bahsetmiyorum. Çünkü bu türlerin zaten kendine özgü basım türleri var. P L A daha kolay basılıyor. A B S biraz daha zor basılıyor. Ben o yüzden daha çok P L A tercih ediyorum. Bunu da P L A tercih ettim o yüzden. Filamentte önemli olan bir konu bence, e, yani geri çekme olayının falan kaliteli olması. Ayrıyeten bir de fiyat faktörü.
Çok önemli cidden. Şimdi birkaç baskı örneğini göstermek istiyorum ben size. Şöyle bir tane düdük basmıştım bakın. İlk hani ayarlamadan falan direkt gelir gelmez bastım. Hani detaylı ayarlarını falan yapmadım. Yine bas yaptığım baskıların size resimlerini koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Şu şekilde gayet güzel bir sonuç verdi açıkçası. Hemen bir de size bunun sesini duyurmak istiyorum. Kulağı mahveden bir sesi var. Beğendim açıkçası. Bu şekilde bakın şuradaki mesela yazılarda biraz sıkıntı olmuş. Bunu üzerinde takılı olan şu anda siyah P L A filamentle basmıştım. E, bu fosforlu filamentle anahtarlıklar bastım. Gerçekten çok hoş olmuştu. Şu anda görüyorsunuz zaten. Yeni bir yazıcı aldım. Size de bunu paylaşmak istedim. Açıkçası ben de daha çok fazla bilmiyorum. Deneyimlerimi aktaracağım. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Ve tavsiyeleriniz de olursa yorumda lütfen yazın. Şimdilik bu kadardı. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.